Evet, ne oynuyoruz bugün? Şaklan 5.
Bak.
Ya kıyamam sana ya. Hadi sayıyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 8, 19, 20. Önüm, arkam, sağım, solum, sobe. Saklanmayan ebe. İkra bir şey oynamak istiyor mu?
Oraya saklandılar. Orada gözüküyor sadece bir şey.
Sen oynayacak mısın bizimle?
Çanlar kendini saklandı.
Gördüm.
Sobe.
Sen beni nasıl sobeledin?
Çünkü oradan girdim.
Şimdi Ayda'yı bulalım.
Bilmiyorum nerede valla. Run!
Sobeliyorum.
Are you stupid?
İstaç.
Tamam, bu kadar.
İsselink.
Anlamadı. I wanna come.
Sobele.
I'm counting.
Sobe.
Wow, so rude, eggs. One, two.
Ben sayayım. İstiyorsan. Ben sayayım. 1, 2, 3. Sen mi sayacaksın? Say. İkra bir şey oynamak istiyor mu? Kıyamam ya. Bir daha sayayım mı yoksa başka bir şey mi? Bak ne isterseniz söyleyin, tamam mı? Oynarız ne istiyorsanız. Devam mı?
Hayır.
Yoksa zombi mi oynamada başka bir şey mi?
Değil mi?
Alerjim Ben yoruldum.
Ne oynayalım?
Tövbe.
Zombi.
Ben yoruldum. Zombi. I'm tired.
Dinleneceğim. Sen dinlen, biz zombi oynayalım.
Stop fooling me.
<laughs> Sen dinlen, biz oynayalım. Kes. Wow. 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 Ah kıyamam buna ben ya. Bunlar için canımı veririm ben. Zombiledim. Wow.
Ben kedi.
Wow. Alex nerede ya? Alex.
Alex mi? Okulda.
Kaç.
20 saniye için öyle dur.
Mirala, bir şey oynamak istiyor mu? İkra sen. İkra. İkracığım bir şey oynamak istiyor mu? İkra. İkra. Bir şey oynamak istiyor mu?
Daniel will be called X for eternity. Your name is X.
Aa! <laughs> Pat, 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 pat. Devam edelim yoksa Among Us mı oynayalım ya da başka bir oyun mu oynayalım?
Among Us! Among Us. Pum, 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 pum.
Bararam.
Bam bam bam. <laughs> Hadi Among Us oynayalım hadi. İkra. Among Us oynuyoruz gel. Oynar mısın?
Arkadaşım oynarsa oynarım.
Among Us.
Oynamıyorum. Ben de oynarım. Arda
5 dakika daha var abla. Son. Döndürüyorum bin.
Arda bir kere döndürsün. Hadi. Hızlı hızlı.
Among Us mı oynuyoruz? Çarpabilir. Among Us oynayalım gel. Kulağınızı getirin Among Us.
Ben kim oynuyorum?
Çevireyim mi? Oynayalım Among Us.
Among Us. Among Us.
Durdurayım mı?
Among Us.
Sallayayım mı?
Spin it. It looks like blood. I want to spin it. I want to spin. Sure.
Ben yapayım ama çok hızlı yapmayayım düşer.
Çok hızlı yapacağım. I'm flying. Did you see that? You are.
Bir şey oynamak isterseniz söyleyin olur mu? Ne isterseniz.
Kana benzedi.
Aa! Bak istiyorsan bir şey gel. Oynayacağım bir şey.
Anne.
Bak ne isterseniz söyleyin. Tamam mı? Çekinmeyin söyleyin.
I already told you.
Durdurayım mı?
Oh, let's go. Hi. Oh,
Düşecek
sorry. It's okay. Ew. What happened?
Ya duygulandım. Söylüyorum.
What?
Söyledim hadi.
Ah, the candy did a flip.
Hadi başladık oyuna.
Görüşürüz. Hi. Hi, eggs.
Hadi başladık oyuna.
It's not that fast.
Hadi ya Among Us.
Okay.
Zombi yerden çık. Ne istersiniz?
Among Us.
Among Us söyleyeyim mi?
Among Us in real life.
Söyleyeyim mi?
Among Us. Among Us.
Imposter değilsin nasıl deniyor?
Hı?
Imposter değilsin nasıl deniyor?
Bilmiyorum.
No imposter. Yeah.
No.
Biliyorum ne diyeceğimi aslında.
Imposter değil.
What should I tell you?
Söylüyorum.
Because I'm your boyfriend.
Imposter.
Aha.
Imposter. Hadi herkes yürüsün. Sen oynayacak bir şey.
Oh, same.
Hadi bakalım herkes yürüsün.
Yudum gel. Ben oynamaya gideceğim.
Bir şey
Başka kim oynuyor Among Us?
İkra oynuyor. Bir de ben.
Oylama.
<laughs> Ama katil kazandı tek kişi kaldığı için.
İki. Nasıl öldürdük? I won, by the way. I know.
<laughs> Devam edelim mi?
Okay. Evet.
Bir daha söylüyorum. Gelin siz de oynayın. Ne istiyorsanız söyleyin. Gerçekten söyleyin. Bak bir şey olursa şey söyleyin.
I'm gonna spin it.
Masum.
Ha?
Masum.
Döndürüyor musun?
Döndüreyim.
Ben.
Masum.
What? Ne diyor?
Hadi. Söyledim herkese.
Belki tutun. Hadi ben çıkar hızlandı. Isn't this eggs?
Hızlanayım mı?
Yeah.
Ama düşer diye korkuyorum. Hızlandırayım mı Ayda?
Ayda.
What did he say?
Ayda.
Yeah.
Why does Annette call Michael eggs? Because
Of hand unit calling Michael eggs banana.
Alright. Arda ben çık döndürür müsün? Buzda uçulmuyor.
Düşerler diye korkuyorum. Düşer misiniz? Hızlandırayım mı?
What is he saying?
If he should make it faster. Evet. I said yes. Arda bebek kızı bu. Uçuyor. Benim kafam.
Hadi Among Us'a devam mı?
Okay. Hayır.
Oh, okay.
Ya da yerden yüksek ya da başka bir şey ne istersiniz?
Oldum.
Is ball, yerden yüksek başka bir şey, zombi ne istersiniz?
Spin. Evet. Evet.
Ne oynayalım?
Döndürmece.
Ayda sen ne istersin?
Spin.
Döndürmece. İsterseniz yerden yüksek oynayalım.
Arda abi şu anda bebek kızı sallıyor diyenleri kaldı.
Legacy? I need a
Düşer ama düşer. Düşer düşer.
Kukla.
I need a little bit of Kukla oldum.
Allah
Yine. Come inside, safe.
Korktum.
Spin.
Spin.
Yeah.
Gıcık.
Now I'm gonna be the. Now I'm gonna be the. Now I'm gonna be. <laughs> I cannot spin.
Is zombie Among Us başka bir şey.
Okay. Now I'm like the real puppet from Snap because look, it's holding my hand.
Gerçekten sizi çok seviyorum ya.
Holding my hand. Look. Wow! It's controlling my hand. Uh-huh.
Dışarıdaki geberiyor.
Look, my hands are flying.
<laughs>
Yeah. Just like puppets. Wow.
Is zombie. Wow.
Timur? Ha? Merhaba de Arda.
Oh,
Nasılsınız?
Merhaba.
<laughs> Ben özledim.
Özledin mi Arda'yı?
I'm good.
Ha, kıyamam.
Döndürmem.
Biraz daha büyüsün de inşallah.
Spaghetti.
Пойдем на качели идем.
I think I'm gonna throw up. Same.
Пойдем, Тимур?
Yapma artık, başımız aklımızdan çıktı.
Şimdi devam edelim yoksa başka Among Us'a devam mı?
Кататься.
Among Us a zombie.
Elim acıyor.
Zombi, Among Us, körebe,
No.
top.
Spin.
Ouch.
No.
Elim bitti.
Spin.
Arda de.
Spin.
Spin, tamam spin.
Ha, içeri gireceğim o zaman.
Пойдем на качели покатаемся с тобой.
Let me in then. Anne ben de içeri bindim valla. İçeri. Okay. Spin. Spin.
Пойдем на качели.
İçi.
Тут видишь, девочки большие катаются.
Hadi.
Ты еще не слишком маленький.
Çok hızlı. Hadi abi.
Çok hızlı, çok, çok, çok.
En büyük hızlı.
Spin, spin. Çok hızlı.
En büyük hızlı dedik Allah'tan be.
Wow!
Ay çok yavaş. Çok yavaş.
Düşüyor ama galiba.
Wait, wait, my foot is coming out.
Durdurayım, durdurayım. Düşecek, dur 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 bak.
Biraz yavaş ya.
Tamam.
Çok yavaş dersen niye başın döndü o zaman?
Fazla dönmekten olur.
I'm gonna fly instead. Okay, spin. Really fast. Yeah.
Ya.
Bu ne biçim video?
You're being Elizabeth right now.
Oyun oynayalım.
I'm not annoying.
Is play the game.
Okay.
Okay.
Let's play. Yeah.
Squid Game.
Squid Game, yeah.
Okay.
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 Okay. Squid Game.
Spin first.
Among Us, Squid Game.
Squid Game.
Yeah.
Come on, we're playing Squid Game.
Tamam, Squid Game. Bir şey oynamak isterseniz söyleyin, olur mu? Gerçekten söyleyin, ne istersin?
Buradan, buradan.
Ben yorulmam, yeter ki bir şey isteyin benden. Ben yapıyorum.
Orada.
29. 3. Yuhu.
Green light, red light. İngilizce olarak söyleyeceğim. Green light, red light. Green light, red light. <laughs> Green light, red light. Green light, red light.